BusinessHT Manşet'e hoş geldiniz. Ben Ece Maat. Haftanın son işlem gününde Bloomberg H T araştırma analisti Sevcan Dedeoğlu Ersözlü ile güne başlıyoruz. Günaydın Sevcan.
Günaydın.
Şimdi e, manşetimizi yazarken de hem A B D enflasyon rakamlarına dikkat çektik hem de en çok konuşulan Bitcoin E T F'leri. A B D tarafından başlayacak olursak beklentilerin biraz üstünde geldi. Hem manşet taraf hem çekirdek taraf. Ama piyasalar bunu çok da fiyatlamışa benzemiyor açıkçası. Hala Mart ayında bir indirim mi beklentisi var, yüzde yetmişlik bir bu var elimizde.
Hı hı.
İç tarafa bakacak olursak Moody's'i bekliyoruz ama bunun biraz daha etkilerini herhalde pazartesi günü göreceğiz piyasalar tarafında. İstersen önce küresel tarafa ve e, Türkiye'de neler olmuş hisse senetleri tarafına bakalım. Sonrasında Bitcoin'i de konuşuruz.
Hı hı. Aslında gerçekten iki veri var. Bir tanesi beklentiden kötü gelen A B D enflasyon verisi. Yani beklendiğinden güçlü ve yapışkan olduğunu gösteren veri. Bir de aslında Bitcoin ile ilgili zaten iyimserlik var ama beklentinin de üzerinde daha da fazla bir iyimserlikle karşımıza çıkan E T F'lere olan yoğun talep, aslında ikisini manşete taşıdık senin dediğin gibi. Curve ekranına giderek aslında orada güncel fiyatlar ve aslında nasıl etkilediği bu iki veri üzerine konuşabiliriz.
Bakalım.
Ama sırayla da başlamak istersek eğer iç taraftan dışarıya doğru gidelim. Şu anda biz e, ekranda buradaki aslında Borsa İstanbul'un kapanış fiyatını görüyoruz. yedi bin sekiz yüz doksan altı dünkü kapanış fiyatıydı. Ama güne başlarken aslında yatay diyebileceğimiz bir bantta sıfır virgül ellilik bir negatif seyirle başladığını söylemek mümkün. Burada ne var? Aslında senin aktardığın gibi bu haftanın da son günü ve Moody's'in de günü geldi. Dolayısıyla piyasa Moody's'i bekliyor. Biz baktığımızda on beş Aralık tarihinde de Moody's tarafından bir değerlendirme raporu beklemiştik.
Hı hı.
Beklediğimiz seviyede endeks seviyesi yedi bin dokuz yüz doksan üçtü. Dün de yedi bin dokuz yüzün üzerine çıktık, test ettik ama kalıcılık sağlayamadık. Piyasa aynı beklentiyle devam ediyor diyebiliriz. Dolayısıyla aslında bugün hem Fitch tarafından gelen bazı yorumlar da vardı. Türk bankacılarına, Türk bankalara verilen aslında notlarla ilgili. Orada da genel görüş şuydu. Hani e, kamu bankaları ile özel bankalar arasındaki bir not farkından ve aslında müdahale riski, hani sermaye piyasası koşullarının, serbest piyasa koşullarının tam olarak aslında hani işletilememesine dair yönelik riskler, müdahale riski gibi risklerle beraber aslında bankacılık sektörünün bir miktar baskıladığını söylüyor not verdiklerinde. Dolayısıyla biz bugün bunun da etkisini görebiliriz. E, dün neyi takip ettik? Hafize Gaye Erkan'ın toplantısından aslında hani resmi bir açıklama olmasa da İçeriden gelen haber akışına göre aslında parasal sıkılaştırmanın bir süre sonra, kısa bir süre sonra sonlandırılacağına dair bir aslında akış, bilgi akışı da gelmiş durumda. Dolayısıyla buradan Amerika'daki toplantıdan pozitif bir akış geliyor. Fitch diyor ki aslında bankacılıklara sektörüne daha fazla not vermek istiyoruz ama belli riskler var. Hani onlar kaldığı noktada daha rahat, iyi bir aslında rate vermeye devam edeceğiz. Hani derecelendirme yapmaya devam edeceğiz. E, Moody's'i bekliyoruz. Dolayısıyla bu bekleyişlerle beraber hani yatırımcı eğilimi nasıl şekillenecek? Belki hem volatilite olabilir hem de volatilite öncesi hani bir miktar denge noktasında beklemek de isteyebilirler. Bugünün ana teması içeride bu olacak. Bir taraftan da aslında biz tabii yukarıdan aşağı inerken veriler gelmeye devam etti. Bugün cari açık verisini de aldık.
Cari açık.
Buradan da aslında bizi dinleyenlere hani bu kanal üzerinden de zaten yukarıda televizyonda iletiyorlar ama biz de buradan iletmiş olalım. iki virgül yetmiş iki milyar dolarlık bir cari açık verimiz var elimde. Elimizde ilk on bir ayına ait iki bin yirmi üç yılının Kasım ayı verisinin içerisine dahil edildiği noktada. Ve aslında beklentilerin üzerinde geldi. bir virgül yedi milyar dolar olması yönünde bir beklenti varken iki virgül yetmiş iki dolar geldi. Dolayısıyla biz iki ay aslında burada cari açığın fazla verdiği noktayı görmüştük ama iki ayın sonunda yeniden bu Kasım ayının etkisiyle beraber cari fazladan cari açık verdiğimiz noktaya kadar yeniden dönmüş olduk.
Açık.
Hemen bir orta vadeli plandaki cari dengemizi hatırlayalım. Orada aslında orta vadeli planda iki bin yirmi üç yılı tamamı için kırk iki buçuk milyar dolarlık bir aslında açık verilmesi öngörülmüştü ama biz şu ana kadar aslında kırk dokuz virgül altmış ikiye ulaştık. Maalesef ki O V P'deki hedefimizin de üzerine çıkmış olduk.
Üzerindeyiz. Bu taraf da oldukça önemli aslında Sevcan, değil mi? Çünkü yabancı yatırımcının En çok takip ettiği taraflardan bir tanesi cari açık.
Tabii aslında baktığımızda şimdi hem gayri safi yurt içi hasılayla oranı da önemli. O V P'de yine iki bin yirmi üç yılı için yüzde dört gibi bir bantta bekleniyor bu. E, tabii ki de negatif tarafta ve aslında e, pozitif beklentilerin de raporlara yansıdığını görüyoruz biz zaman zaman. Goldman Sachs'ın bir raporu vardı bu hafta içerisinde. Hafta başlangıcını konuştuğumuz aslında. E, geçtiğimiz cuma gelmişti sanırım rapor. O raporda da işte iki bin yirmi dört yılı için içinde bulunduğumuz bu yılı bitirirken aslında e, cari, ticari denge ve aslında gayri safi yurt, cari açık ve bölü gayri safi yurt içi hasıla oranının bir virgül sekize kadar aslında hani gerileceği. Dolayısıyla burada hani rezervlerin güçlenmesiyle beraber, içeriye para akışı ile beraber ve aslında üretime katkısıyla beraber, üretimimizin hani gayri safi yurt içi hasılanın artışıyla beraber bir pozitif beklentisi var. Şimdi bu beklentiler gerçekleşecek mi? Uzun bir periyotta önümüzdeki yılın ana gündem maddesi olacak. Tabii ki de dün dolar maalesef ki aslında otuz yaşı, hani otuz seviyesine ulaştı. Dolar T L paritesinde artık hani e, sözlü, sözlü olarak kullanılan otuz seviyesinin rakamsal olarak da karşımıza çıktığını görüyoruz.
Orada da raporlar var. J P Morgan'ın otuz dörtten otuz altıya çektiğini.
Evet, sene sonuna dair yani tam da aslında paralellik gösterdi. Hani dolar otuz T L otuz seviyesini kırınca mı bu rapor geldi gibi düşünülebilir ama hani rapor çok çok daha kapsamlı.
Evet.
Aslında hem hisse senedi piyasasından tahvillere kadar hani içerisinde çok farklı enstrümanları yorumlanan büyük bir rapor. Orada da hani devam eden enflasyon beklent-, enflasyon beklentisinin sene sonunda iki bin yirmi dört sene sonunda Merkez Bankası yüzde otuz altı bandında olmasını öngörüyor. Raporlara bu şekilde girmişti. Ama H S B C der ki biz yüzde otuz altı değil yüzde otuz altıdan daha büyük bir enflasyonla aslında kapanış gerçekleştireceğini bekliyoruz. Dolayısıyla dolar T L hedefimizi de otuz dörtten otuz altıya sene sonu için revize ettik diye bir açıklama geldi. Dolayısıyla aslında bunların etkisini ve Moody's'ten eğer olan, olumlu bir eğilim gelirse, olumlu bir not değerlendirme tabii ki de raporu gelirse nottan önce. Çünkü genellikle değerlendirme raporları geliyor, not artışları onu takip ediyor. Dolayısıyla daha pozitif bir hafta önümüzdeki hafta görebiliriz ama bu hafta hani e, bakalım e, kapanışı nasıl devam edeceğiz? Haftanın son günü olmasıyla oldukça önemli olacak. Tabii ons altın hala iki bin dolar seviyesinin üzerinde olmasıyla bir e, pozitif seyir içerisinde iki bin otuz yedi dolar seviyesinde, sene başından bu yana iki bin dolar seviyesinin üzerinde. Biz şimdi neye bakıyor, neye bakıyoruz aslında burada? Baktığımızda Bitcoin'in kırk altı bin üç yüz otuz dokuz ama şu anda aslında yayına başlamadan önce baktığımda kırk beş bin dolar seviyesine yakınsayan bir fiyat eğilimi var. Dolayısıyla biz dün E T F haberlerinin onaylamasıyla beraber aslında başvuru yapan bütün Bitcoin E T F'lerin onay aldığı haberiyle beraber iki bin yirmi bir rekoruna doğru aslında bir iki bin, öncesinde iki bin yirmi iki rekoru olan kırk sekiz bin, sonrasında hani iki bin yirmi bir yılında en son gördüğümüz kırk dokuz bin gibi seviyelerin test edildiğini görmüştük ama burada kalıcılık olamadı. Yeniden aslında aşağı yönlü bir gidiş var. Zaten o tarafı ayrıca değerlendireceğiz diyebiliriz. Dün A B D'yi en çok etkileyen aslında tabii ki de hot topic beklenen enflasyon verisiydi.
Baktığımızda hisse senetleri üzerinde aslında şimdi diyeceksiniz ki madem beklentinin üzerinde bir enflasyon geldi, biz buranın kan gölü olmasını beklerdik veya işte geri veya yükseliş varsa primli, düşüş varsa da yine primli, yani yüzde ikiye yakınsa yani büyük bir dalga boyuyla hareket beklerdik. Çok büyük bir dalga hareketi olmadı. üç virgül birlik bir beklenti vardı enflasyonda. üç virgül iki aslında anketlerde çıkan sonuçlardan bazılarıydı. üç virgül dört olarak geldi. Dolayısıyla biz aslında çekirdek tarafta da üç virgül sekiz beklerken üç virgül dokuzluk bir seviye ile karşılaşmış olduk. Aslında baktığımızda biz anlık etkisini zaten dün canlı yayında Finans Merkezi'ne değerlendirmiştik. Orada dolar, e, aslında dolar endeksi ve A B D on yıllığı üzerinden bir değerlendirme yaptık. Piyasa üzerine çok büyük bir etkisini görmüyoruz şu anda. Ama ne değişti? Bir miktar daha aslında burada törpülenme geldi. E, Fed'den Mart ayında faiz indirimi bekleyen piyasanın beklentilerinin kırıldığını görüyoruz. Burada yüzde yetmiş seviyesi bir ihtimalle fiyatlandığını görürken artık burada altmış beşler bandına doğru bir iniş var. Ve Fitch'ten de bir değerlendirme geldi, bir açıklama geldi. Onlar da Fed'in Mart ayında faiz indirimine gitmeyeceğini, en erken Haziran-Temmuz aylarında Fed'in faiz indirimine gideceğini ve piyasanın beklentisi yüz kırk baz puan, yüz elli baz puan iken aslında sadece yetmiş beş baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleştirene dair bir açıklama yapmış oldu. Dolayısıyla aslında piyasalar üzerinde çok bir etki, büyük bir etkisi yok ama biz enflasyon verisini ard arda böyle yüksek almaya devam edersek, çünkü üç aylık bir düşüş trendimiz vardı aslında ve yüzde üçe yakınlaştık, yüzde üçün aşağısına gidiyoruz derken yeniden üzerinde kaldığını görüyoruz. Dolayısıyla buradaki enflasyon yapışkanlığı bir sonraki veride de aynı şekilde ifade ederse buradaki makasın çok sert bir biçimde kapandığını ve dolayısıyla aslında piyasaların ilk çeyreği içerisinde dalgalanırken hani böyle Ocak ve Şubat aylarında daha negatif fiyatlandığı bir dönem görebiliriz. Dolayısıyla bir sonraki enflasyon verisi piyasanın daha çok reaksiyon gösterdiği, daha çok fiyatladığı bir veri olacak. Onu da şimdiden söyleyebiliriz.
Selcan, burada şunu sormak istiyorum. Bugün A B D tarafından üfeyi de alacağız.
Hı hı.
Şimdi tüfeğe bu kadar duyarlı değilken piyasalar üfenin etkilemesini bekler miyiz?
Aslında üfenin şu manada bir etkisi oluyor. Biz üretici enflasyonu arttığı müddetçe zaten tüketici enflasyonun artacağını bekleyebiliriz. Çünkü üretim yapan sektör aslında enflasyonda bir maliyet artışı yaşıyor ise bunun etkisini zaten mal fiyatları da takip edecek. Mal fiyatları zaten bir enflasyon yaratacak. Hemen sen bunu aktarmışken bir üfe beklentisini de açık eklemiş olalım. Üfe'yi takip ediyoruz ve bilançoları takip ediyoruz aslında bugün. J P Morgan Citi gibi bankaların, dev bankaların e, açıkladığı bilançoları önemli olacak.
Evet, bilanço sezonu da açık, açıldı.
Bir, bir yandan telefondan üfe verisine giderken aslında daha farklı verileri de konuşmaya devam edebiliriz.
İstersen bir yandan da Asya'yı konuşalım. Çin'den de veriler geldi.
Evet, aslında biz Amerika'da enflasyonun yapış, yapışkanlığını gördük. Çin tarafında ise neyi gördük? Deflasyonist etkiyi gördük. Burada beklentiden aslında daha düşük gelen bir enflasyon verisi var. Aslında Çin'le ilgili esas hikaye de şu. Sabah biz kendi yaptığımız toplantıda da şunu konuşmuştuk. Deflasyonist etki artıyor. Biz hala Çin'in dış ticaret fazlası veren bir ülke olduğunu görüyor olsak bile neyi görüyoruz? iki bin on altı yılından bu yana ilk defa dış ticaret açık vermeye, yani dış ticarette bir aşağı yönlü kırılım var. Dolayısıyla Çin zaten aslında Çin üretir, Amerika tüketir gibi genel bir eğilim var. Hani bütün dünyanın fabrikası gibi bir eğilim var konumlandığı noktada.
Hı hı.
Dolayısıyla burada dış ticaret verisinin geri çekiliyor olması aslında negatif iki bin on altıdan bu yana ilk defa. Ama ithalat çok çok daha kademeli bir biçimde düşüş sağladığı için hala fazla veriyor, hala veri iyiymiş gibi görünüyor ama burada artık deflasyonist etki var ve piyasa artık bir miktar piyasayı hareketlendirecek bir teşvik ve bir, bir miktar aslında burada faiz indirimi beklentisi içerisine girmiş durumda. Önümüzdeki günlerde çok çok daha aslında teşvik gelecek mi, ne olacak? Önemli bir ayrım noktası olacak bizler için.
Japonya hala
Evet, aslında Japonya hani bu haftasına başladığı pozitif seyrine devam ediyor.
pozitif ayrıca.
E, baktığımızda aslında hani dalga boyu olarak Nikkei'de e, haftalıkta yüzde, ya aylıktaki getirisi yüzde sekizin üzerine çıktı. Günlükte yüzde birlik primlenmeye devam ediyor. Zaten aslında otuz dört bin bir rekor seviyesiydi. otuz beş binin üzerine gittik. bin beş yüz endeks puanı daha yükseltmiş oldu. Dolayısıyla aslında baktığımızda bir Bitcoin'de çok büyük makas hareketi var, dalga hareketi var. Japonya'da büyük volatil bir hareket var ve periferisine baktığımızda aslında sadece petrolde yine dalga boyu yüksek hareketinin olduğunu görüyoruz.
Evet.
Buradaki negatif senaryo da Orta Doğu'da yeniden tansiyonun yükselmesi.
Evet, oradan da sıcak haber geliyor.
Amerika'dan gelen, İngiltere'den gelen açıklamalar var. İran'ın aslında Orta Doğu'daki bu gerilime dahil olabileceğine dair bir aslında piyasada korku var, endişe var. Dolayısıyla burada da Brent'te yetmiş dokuz yani seksen dolar seviyesine türev piyasalarda futures'ta ulaştığını görüyoruz. Ham petrolde ise yetmiş dört dolar seviyesine ulaşan bir eğilim var. seksende burada yine Brent için bir miktar psikolojik sınır olacak diyebiliriz.
İstersen petrolle ilgili e, grafiğin vardı, onu açalım.
Evet, aslında bir, e, dün dolar endeksinde bir e, zayıflama olduğunu görebilirdik biz eğer A B D enflasyon verisi beklenti ve beklentinin aşağısında geliyor olsaydı. Ama güçlü gelen enflasyon verisi yine dolar endeksinin yüz iki bandını korumasına sebep oldu. Baktığımızda hem Brent future'larında hem de e, ham petrol future'larında yani vadeli işlemlerde seksen dolar seviyesine yakınlaştığını görüyoruz Brent fiyat üzerinde. E, baktığımızda ham petrolde de yetmiş dördün üzerine çıkan bir eğilim var. Dolayısıyla hani sene sonunu kapatırken biz aşağı yönlü bir trend görmüştük ama sene başından itibaren, e, seneyi bitirdiğimiz andan itibaren yeniden yukarı yönlü trendi, minör bir trendi oluşturuyor maalesef ki petrol piyasası bizim için.
Ve aslında rekor kıran Bitcoin tarafına da gelebiliriz.
Bitcoin evet çıktı çıkıyor derken E T F'ler çıktı.
<laughs>
Sonrasında nasıl bir hareket oldu? Ee, ve aslında Ethereum tarafında konuşacağız seninle.
Hı hı, evet. Baktığımızda aslında Bitcoin'de bu sefer rekor kıran fiyatı olmadı, işlem hacmi oldu.
İşlem hacmi, evet.
İşlem hacmi de aslında normalde kripto para borsalarındaki işlem hacminden konuşuruz ve kripto para piyasasının e, toplam değerinden bahsederiz. Toplam değeri şu anda bir virgül yedi trilyon, bir buçuk trilyon do-, e, seviyesinde, seyre-, dolar seviyesinde seyretmeye devam ediyor. Ama işlem hacmi aslında bu sefer kripto para borsalarında değil, e, onaylanan E T F'lerde kırıldı. Biz onaylanan E T F'lerin aslında tickerları, isimleri ve aslında dün kaydettikleri volümlere dair bir tabloyu görüyoruz şu anda. Grayscale aslında en büyük hacmi sahip olan ve baktığımızda aslında iki virgül üç milyarlık bir hacme ulaşan, iShares'e baktığımızda burada bir milyarlık bir aslında hacme ulaştığını ve periferisinde Fidelity'nin takip ettiğini görüyoruz biz burada. Yine aslında baktığımızda BlackRock'ın da bir milyara yakınsayan bir fiyat hedefi vardı. Dolayısıyla baktığımızda toplamda dört virgül altı milyar dolarlık bir işlem hacmine ulaşmış oldu. Bu aslında bize şunu gösteriyor. İlk işlem gününde hep şey konuşmuştuk. Hepsi birden onaylanırsa hacim dağılımı nasıl olur?
Evet, tam onu söyleyecektim. İşlemi ilk açılan veya aynı anda açılırsa nasıl farklılaşır konuşmuştuk.
Burada aslında majör baskı Grayscale'den geliyor. Grayscale'in zaten halihazırda e, iki yıldan belki de iki, iki ve üç yıldan bu yana devam eden bir ürünü var. G B T C Trust ürünü. Bu ürün zaten aslında bir E T F gibi, e, insanlar, e, hem kurumsallara hem de bireysel yatırımcılara pazarladıkları bir üründü. İnsanlar ister Bitcoin'lerini ister nakit paralarını Grayscale'e emanet ederek karşılığında Bitcoin fiyatını takip eden bir trust satın alıyorlardı. Biz bunun E T F'e dönüşmesiyle beraber içerideki en büyük zaten hacim, en büyük donanım ve en büyük güven onlarda olduğu için öne geçtiğini görüyoruz. Ama en pahalı, pahalı aslında işlem ücreti sunan da Grayscale. Hani burada biraz güvenine sahip olmuş. Tabii BlackRock'taki ilk günlük işlem hacmi de önemli. Burada aslında raporlar ve e, beklentiler şu şekilde ilerliyor. Evet, çok güzel bir ilk günlük işlem hacmi görüyoruz. Hani burada dikkat çekici, özellikle de piyasada hani çok büyük bir e, yukarı yönlü olma eğilim yokken, ama bu bir maraton değil. Yani ilk işlem günü, ilk hafta, ilk ay tabii ki de burada önemli olacak ve biz de yayınlara konu dahil edeceğiz ama E T F'ler onaylandı ve artık hayatımızda olacaklar. Dolayısıyla bunu bir maraton gibi düşünmekte fayda var. Buraya ilk etapta tepkiyle girişlerin olduğunu görüyoruz. Buraya girişler artmaya devam edecek mi? Biz bunu merak ediyoruz gibi rapor-, raporlar var. Aslında buradan da Bitcoin fiyatı, e, kırk altı bin görünüyordu ama kırk beş bin dolar seviyesinde olduğunu söylemiştim. Haftalık getirilerini aktarmak istiyorum. Çünkü Ethereum aslında haftalıkta son yedi günlük performansında Bitcoin önüne geçmiş durumda. Buna dair de bir grafiğimiz var.
Alalım mı diğer grafiğimizi? Evet.
Bitcoin son yedi haftada, son yedi günde yüzde beşin üzerinde bir getiri sağlarken Ethereum'da yüzde on altıya yakınsayan bir eğilim gördük. Ve aslında E T F'lerin onaylandığı günde Ethereum'daki yükseliş Bitcoin'i aşmıştı. yüzde on bire yakınsayan bir yükseliş vardı Ethereum cephesinde. Dolayısıyla aslında piyasa her zaman yeni olan şeylerin peşinde gitmeye ve yeni hikayelerin peşinde fiyatlamaya daha çok eğilimli. Çünkü her zaman haber akışı, haber akışı piyasalara yön veriyor diyebiliriz ve hikaye okuması aslında piyasada yatırımcı davranışını etkiliyor. Biz burada neyi görüyoruz? Bitcoin spot E T F'leri uzunca bir süre konuşuldu. Artık Bloomberg H T T V'nin de içerisine girdiğini gördük, yayın akışı içerisinde gündem haline geldi. E, sonrasında ne var? Şimdi evet onaylandı, işleme açıldı. İlk gün işlem hacmi önemli. Şimdi bundan sonrasındaki işlem hacmi, Bitcoin fiyatı, acaba aslında buraya E T F'e piyasadan yeni para mı geliyor? Yoksa başka yerlerdeki madencilerdeki paralar veya aslında diğer hisselerdeki kripto para hisselerindeki paralar mı buraya akıyor gibi tartışma noktaları olacak. Ama bunun dışında yeni hikaye Ethereum E T F'leri var. Başvurusu yapılmış biçimde. Yine aslında az önce gördüğümüz kurumların Bitcoin E T F başvurusu yaptığı gibi Ethereum E T F başvurusu da yaptığını da görüyoruz. Dolayısıyla şimdi piyasa S E C'den bir onay almışken şeyi bekliyor. Ethereum'a da onay gelir mi?
Ethereum'da da olur mu?
Dolayısıyla aslında Ethereum Bitcoin rasyosu ve Ethereum fiyatı piyasanın daha fazla fiyatlama eğiliminde olacağı yeni bir hikaye olabilir. Biz burada neye görüyoruz? Piyasa aslında iki bin yirmi bir dip seviyesi olan sıfır virgül sıfır beşlere doğru bir değer kaybı yaşamıştı. Burada biz hem Ethereum'un hem de altcoin yatırımcılarının maalesef ki Bitcoin'e göre çok daha negatif ayrıştığı bir senaryo görmüştük. Zaten Haziran iki bin yirmi üçten itibaren Bitcoin kendi fiyatlamasıyla beraber yükseliyor. Hani E T F haberi burada ana etkendi. BlackRock'ın başvurusuyla beraber başlayan piyasanın kalanı buna et, e, bağlı olmamıştı. Piyasanın kalanı negatif ayrışmaya devam etmişti. Haber bazlı öne çıkanlar olmuştu. Ama an itibariyle aslında Ethereum Bitcoin rasyosunda da yeniden sıfır virgül sıfır altılara doğru bir eğilim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada eğer bu rasyoyu, dinamiği yeniden Ethereum yukarı yönlü kırarsa yeni hikaye burada Ethereum E T F'lerinin onaylanıp onaylanmayacağı beklentisi olacak. Dolayısıyla biz de muhtemelen yeni gündemle beraber konuyu tartışıyor olacağız.
Çok teşekkürler Sevcan yorumların için. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.